Dün internette dolaşırken bir videoya denk geldim. Video Kiev'den, Ukrayna'nın başkenti Kiev'den. Bir havuz partisi. İnsanlar havuzda eğleniyorlar. Yetişkin, eli silah tutabilecek erkekler de kadraja giriyor sonradan. Ama bunlar silah tutup savaşmak yerine havuz partisine gidip eğlenmeyi tercih etmişler. Tahmin edebileceğiniz gibi bunlar Ukrayna'nın zengin insanları. Ukrayna'nın doğusunda yoksulun, fakirin çocukları Rus mermileriyle ölürken zenginin çocukları da başkentte eğleniyor. Şaşırdım mı buna? Şaşırdım dersem yalan söylemiş olurum. Yaklaşık 10 yıl olacak çatışma bölgelerini takip ediyorum. Ölen hep yoksul. Zarar gören hep yoksul. Zengine hiçbir şey olmuyor. Mesela Suriye'den videolar geliyor şimdi. Bak gece hayatı başlamış, savaş bitmiş diye. Bu videoların konumu Lazkiye. Kaç yıl oldu? 12, 12,5 yıldır savaş var Suriye'de. Lazkiye'de ise gece kulüpleri hiç kapanmadı. Bugün aa bak savaş bitmiş diye atılan videolar savaşın başında da vardı, ortasında da vardı. Çünkü niye? Lazkiye zengin memleketi. Yani sadece Ukrayna'da olmuyor bu, hedef göstermiş gibi olmayayım. Dünyanın her yerinde böyle işliyor düzen. Zenginsen ya ülkeden kaçıyorsun savaş çıktığında ya da savaşa katılmıyorsun. Şimdi artık herkeste internet var. Herkes başkalarının hayatını görebiliyor. Savaş durumunda zenginlerin ne yaptığını da biliyor. 1000 kilometre ötedeki savaşta zenginlerin ne yaptığını görebiliyoruz artık. Böyle olunca da ben vatan için savaşmam görüşü dünya genelinde güçlenmeye başladı ve tabii Türkiye'de de bu görüş öne çıkmaya başladı. Ben gideceğim öleceğim, zenginler hayatlarına aynı devam edecek düşüncesi Türkiye'de de güçlendi. Ki zaten Türkiye'de ekonomik kriz var. İnsanlar aydan aya zor geçiniyorlar. Gelir eşitsizliği almış başını gitmiş. Doğal olarak Türkiye'deki gençler bu vatanın kaymağını zenginler yedi. En güzel yerlerinde onlar yaşadı. En güzel yerlerinde onlar tatil yaptı. Ben savaşırsam onlar mutlu mutlu yaşamaya devam edecek. Ben öleceğim düşüncesini mantıklı bulmaya başladılar. Bundan belirli bir zaman önceye kadar, yani bir 10 yıl diyelim, vatan savunması tartışmaya bile açılamazdı bu ülkede. Şimdi artık tartışmaya açmayı bir kenara koyalım. İnsanlar rahatça ben savaşmam diyorlar. Değişim var. Hatta ciddi bir değişim var. Değişimin temelinde de az önce anlattıklarım var. Eşitsizlik. Ama burada ince bir nüansı gözden kaçırıyoruz. Gözden kaçırdığımız önemli bir nokta var. Eğer ülkeniz savaşa girdiyse ve siz de orta sınıf veya yoksul sınıftan geliyorsanız, savaşmayı seçmediyseniz hayatınız daha kötü olacak. Şimdi düşünelim, dilinizi bilmeyen, sizinle herhangi bir bağ olmayan, hiç tanımadığınız, bilmediğiniz milyonlarca erkek ülkeye girdi.
Bunu şöyle düşünün, bir hayvanat bahçesine gidiyorsunuz. Etrafınızda yırtıcı hayvanlar varken çok rahatsınız. Çünkü arada demir parmaklıklar var. Bu demir parmaklıkların olmadığını düşünün. İşte ülkenin askeri gücü, yapısı, sistemi demir parmaklıklar demek. Ama artık bu yok çünkü ülke işgale uğramış. Milyonlarca yabancı erkek ülkenizin topraklarında. Burada bir karşılaştırma yapmak lazım. Zengine ne olacak? Yoksula ne olacak? Zengin bir şekilde işgalci yönetimle anlaşacak. Çünkü parası var. Ülkedeki çeşitli kuruluşlar üstünde gücü var. Yani zengin kendisini bir şekilde güvene alacak. Bir de seni düşünelim. Yoksulu düşünelim. Seni koruyacak herhangi bir anayasa kalmadı. Herhangi bir kanun kalmadı. Herhangi bir güç yok. Akşam kapın çalındı. Kapında işgalci askerler. Bir ihbar var. Sadece isim benzerliği. Hiç ilgin yokken seni aldılar götürdüler. Nereye götürecekler? Nasıl sorgulayacaklar? Ne yapacaklar? Ailen kimi muhatap alacak? Hiçbiri belli değil. Sokağa çıktın, arkadaşınla buluşmak istiyorsun. Hatta onu da bırak. Markete gideceksin. Sokak başındaki asker seni çekti vurdu. Dedi ki elinde bıçak vardı, silah vardı. Hatta bunları da geç. Bana doğru koştu dedi. Yani sen bir anda terörist oldun. Seni yok yere vuran asker de teröristi imha eden kahraman oldu. Çocuğun var, kardeşin var veya. Sabahları okula gidiyordu, artık gidemiyor. Parkta oynuyordu, artık oynayamıyor. Elektrikler kesildi, haftalarca gelmedi. Kimi muhatap alacaksın? Belediye seçimlerinde oy vermem bunlara diyebileceğin bir muhatap kaldı mı? Ki bu işgal süresince kadınların başına ne gelecek bunu hiç konuşmaya gerek yok. Savaş sürerken erkekler, savaş bittiğinde de kadınlar acı çekerler. Şimdi bu saydıklarımı alıp zengine yakıştırabiliyor musunuz? Ülkedeki zenginin elektriksiz kalacağını, çoluğunun çocuğunun okula gidemeyeceğini veya herhangi bir askerin zengin birini keyfiyetle öldürebileceğini düşünebiliyor musunuz? Yani sen aslında o cepheye giderek zengin için değil, kendi gururun, kendi onurun ve sevdiklerin için savaşıyorsun. Çünkü sana başka bir şans sunmuyor hayat. Haksız bir durum mu? Eşit olmayan noktaları var mı? Kesinlikle öyle. Ama doğa böyle, kural bu. İnsanların inşa ettiği düzen bu. Mesela sen dersen ki ben ailemi alıp başka ülkeye kaçacağım, bu kabul edilebilir bir şey benim için. Tercih meselesi, yani söyleyebilecek bir şeyim yok. Ama zengin için savaşmam, ben evde kalacağım dediğinde aslında zengin aynı hayatı yaşayacak, aynı hayatı sürecek, hatta belki daha fazlasını alacak. Ama senin hayatın cehenneme çevrilecek ve sen bunu yatarak karşılıyorsun.
Ve bunu zengine karşı bir protesto olarak görüyorsun aslında. Çok saçma. Tezat. Başka ülkeye kaçarım meselesine gelince de dediğim gibi bu bir tercih meselesi. Savaşmak öyle filmlerdeki gibi bir şey değil arkadaşlar. Cepheye gideceksiniz, ilk başta korkacaksınız, 2 hafta sonra elinizde silahla Rambo gibi gezmeyeceksiniz. Bunlar sadece filmlerde oluyor. Savaş uçakları, havanlar, top atışları, füzeler, el bombaları, mevziye sızmalar. Yani bu düzenle savaşmak çok zor bir şey. Ve bir erkek bunu aklında kabul edemiyorsa, o cepheye neden gittiğini içselleştirememişse en iyi ihtimalle cepheden kaçar. Çok daha kötü ihtimaller de var. O cephede durabilmeniz için, bu şartlarda savaşabilmeniz için az önce anlattıklarımı düşünmek gerekir. Ben burada ailem için, annem babam için, sevdiğim kadın için, çocuğum için duruyorum düşüncesini içselleştirmesi gerekir bir erkeğin. Yoksa hiçbir insan bu şartlarda dayanamaz savaşa. Mümkün değil bu. Bunu içselleştiremeyecek bir erkeğin de sınırdan geçip başka bir ülkeye gitmesi kötü değil aslında. Ha mesela şunu düşünün, savaştan kaçanlara Türkiye'de nasıl bakılıyor? Yani bu insanlara da böyle bakılacak gittikleri yerde. Ama bu onların sorunu, bunu tercih ettiler ve bize laf düşmüyor burada arkadaşlar. Özetle sosyal medyada sana sürekli bak zengin için ölüyorsun, zengin için savaşıyorsun diye önüne örnek koyuyorlar. Ama savaşmazsan sonucun ne olacağını kimse anlatmıyor. Türkiye'de sorunlar var mı? Var. Hukuktan ekonomiye, eğitimden sağlığa çok ciddi sorunlar var. Öyle böyle değil. Ama arkadaşlar bir düzen var. Kötü de olsa bir düzen var. Faturayı eline alıp o zamlı fiyatı küfür etmem bile aslında bir düzenin parçası. Düzen olmadığında kimse zam yapmıyor olacak. Çünkü karşında zam için hesap sorabileceğin, şikayetini dile getirebileceğin bir kurum olmayacak. Elektriğin suyun olmayacak belki, ne faturası? Eğitim kötü diyoruz, çocuklar okula gidemiyor olacak. 12-13 yaşına gelmiş çocukların okuma yazma bilmediğini düşünün. Üniversite okuyorsunuz, hocalarınıza maaş veren bir kurum, yapı, devlet kalmadığı için artık üniversite yok. Hatta üniversite için şehir değiştiremiyorsunuz. Havalimanları işgal kuvvetlerinin elinde, birçok otobüs firması çökmüş, iflas etmiş ve her şeyin ötesinde bir yerden bir yere gitmem bugünkü gibi senin kararınla olacak iş değil. İşgal kuvvetleri denetleyecek seni, İzin alacaksın giderken. Yani beğenmediğimiz, beğenmemekte de yer yer haklı olduğumuz bu düzen de olmayacak. Türkiye'deki yeni nesil savaş görmedi, kayıp görmedi. Toplasan 24 saat elektriksiz kalmadı. Temiz su sorunu yaşamadı, silah sesleriyle uyanmadı. Aslında ben de yeni nesile dahilim. Belki bu çatışma bölgelerini takip etmiyor olsam, o kötü hayatları görmemiş olsam ben de bunları düşünebilirdim. Ama gördüklerim sonrası bu kötü düzen, kötü de olsa düzen. Buradaki önemli nokta düzeni tamamen yıkıp parçalamak değil de aksayan yönlerini değiştirmek. Bunun için uğraşmak gerekiyor.
Kimse aksayan yönleri olmadığını iddia edemez. En güçlü ülkede bile böyle bir şey mümkün değildir. Her şey mükemmelmiş gibi davranmaya çalışırsak yanılgıya düşeriz. Kendimize ihanet etmiş oluruz. Hep daha iyi olmak için uğraşmalıyız. Ülkemizin vatandaşları en iyi şartlara sahip olsa bile nasıl daha iyi olur diye düşünülmeli. Ama bu düzenin varlığını önemsemezsek elimizde eleştirebileceğimiz, kötüleyebileceğimiz bir şey de kalmıyor. Elimizde hiçbir şey kalmıyor. Ve şunu da söyleyeyim, bu podcast'te hep böyle silahlı mücadeleyi konuştum ama düzenin aksayan yönlerini görüp düzeltmek de aslında vatan için savaşmak demek. İnsan evini daha iyi bir yer yapmak ister. İnsan evine gelecek tehditleri önlemek ister. Bu noktada evimizin Türkiye olduğunu kabul etmeliyiz. Eğer evinizi bırakıp başka bir eve taşınmayacaksanız da bu evi güzelleştirmek, sorunlarından arındırmak için çalışmalısınız. Ve bir tehdit olduğunda da evinizi savunmalısınız. Bunu kendiniz ve sevdikleriniz için yapıyorsunuz ve yapmalısınız da. Evet, bugünkü podcast'in sonuna geldik. Buraya kadar dinleyen birileri var mı acaba? Kanalımı yeni yeni aktifleştiriyorum ve bu kendi kendine konuşmak gibi biraz, özellikle podcast videoları. Neyse, görüşlerimi beğenmediyseniz yorumlarda muhalefet edebilirsiniz. Bu hoşuma gider. Hepimiz aynı düşünüyoruz diye bir şey yok ki böyle bir şey olsa çok saçma olurdu, kötü de olurdu. Ben bu podcast'i insanların bakış açısını biraz daha genişletmek için yaptım. Başka açılardan bakabilsin diye yaptım insanlar. Belki de bu görüşler size dar geldi, olabilir, eksik geldi, olabilir. Siz bu görüşlerden daha fazlasına sahipsinizdir. Fikirlerinizi yazabilirsiniz. Cevap vermeye çalışırım. Hatta belki yeni podcast'in konusu bile olabilir düşünceleriniz. Görüşlerimi beğendiyseniz de bu podcast daha fazla insana ulaşsın diye beğen tuşuna basabilirsiniz. Böylece YouTube bu podcast'i başka başka insanlara önerecektir. Ve tabii henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda veya podcastlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.